Merhabalar, ben Melis Develi. Özel Çınarlı Kadın Doğum Hastanesi'nde Yeni Doğan Yoğun Bakım Sorumlu Hemşiresi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere anne sütünün önemi ve emzirme ile alakalı birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Bebek doğumdan hemen sonra anneyi emmek ister. İlk günlerde miktarı az olan anne sütünün besleyicilik özelliği çok yüksektir. Doğumdan hemen sonra salgılanan koyu kıvamlı sarı renkteki süte kolostrum yani ağız sütü denmektedir. Vitamin ve mineraller yönünden çok zengindir. Bu yüzden bebeğin ilk aşısı olarak da nitelendirilebilir. Bebek sıklıkla emebilir, her aranma ve yalanma hareketi yaptığında emzirmek en iyisidir. Ten ten temas, bebeğin çıplak olarak anne göğsüne veya karnına koyulmasıdır ve ilk emzirme bitene kadar orada kalmasıdır. Bebeğin annesine dokunmayan bir kısmı da mutlaka battaniye ile örtülmelidir. Ten ten temasın faydalarına gelirsek, beyin gelişimi, psikolojisi ve özgüvenin daha güçlü olmasını sağlar, annenin iyileşmesi ve süt salınımını arttırır, kan şekeri seviyesini, kalp atım hızını ve nefes alıp vermesini düzenler. Anne sütünü etkileyen faktörler: annenin emzirmek istemesi ve kendine güvenmesi, çevresinden destekleniyor olması ve anne ile bebeğin aynı odayı paylaşıyor olması, bebeğin sıklıkla emziriyor olmasının yanı sıra bol sıvı tüketmesi, dinlenmesi ve dengeli beslenmesi anne sütünü arttıran en önemli faktörlerden biridir.